Merhabalar. Çarpma işlemine giriş yapmıştık. Çarpmanın kat anlamını öğrenmiştik. Şimdi eldeli ve eldesiz çarpma işlemine geçiş yapıyoruz. Ritmik saymaları iyice öğrenmeden çarpma ve bölmeyi tam yapamazsın. Evet, buraya dikkat edeceksin. Eğer ritmik saymalarda eksiğin varsa ilk önce bunu tamamlıyorsun. Yoksa çarpma ve bölmede takılıp kalırsın. Devam edelim. Ayşe marketten 3 koli yumurta alıyor. Her kolide 12 yumurta olduğuna göre Ayşe kaç yumurta almıştır? Evet, Ayşe'miz burada. Benim resim yeteneğim anca bu kadar. Ayşe'miz, marketimiz ve aldığı 3 tane koli çocuklar. Birinci kolimiz, ikinci kolimiz ve üçüncü kolimiz çocuklar. Ve her kolide kaç yumurta varmış? Her kolide 12 yumurta varmış çocuklar. O zaman çocuklar Ayşe kaç yumurta almıştır diyor. Çocuklar kaç kolimiz var? 3. Peki her kolide kaç yumurta var? 12. Yani 3 tane 12'yi bulmam isteniyor benden. Dolayısıyla da çocuklar 3 ile 12 yani 12 ile 3'ü çarpmam isteniyor. Çarpalım. Şimdi çocuklar 12'yi üste yazdım. 3'ü alta yazdım ve çarpma işleminin işaretini işlem işaretimizde yaptık çocuklar. Evet. Şimdi çocuklar birinci çarpan dediğimiz bu üstteki sayı. Alttaki sayımız da ikinci çarpanımız oluyor. Çarpma işleminin sonucu da çarpımız oluyor. Çarpım demek çocuklar sonuç demektir. Şimdi çarpmaya başlayacağız. Peki öğretmenim nasıl çarpacağız? Çocuklar çarpma işlemini şu şekilde yapıyoruz. Bizim ikinci çarpanımızı, buna birinci çarpan, ikinci çarpan dedik ya, ikinci çarpanımızı birinci çarpanımızın birler basamağıyla çarpıyoruz ilk önce. Evet, 3'ü yukarıdaki birinci çarpanımızın birler basamağıyla çarpıyoruz. 3 kere 2, 3 tane 2. Her parmağıma 2 dersek 2, 4, 6 yapar. Evet, hemen ne yaptım? Birler basamaklarını çarptığım için birler basamağına yazdım. Şimdi ikinci çarpanımızla birinci çarpanımızın onlar basamağını çarpıyorum. Evet sevgili öğrenciler çarpalım. 3 tane 1. Her parmağıma 1 dersem 1, 2, 3. 3 kere 1, 3 yapar. 36 çocuklar. 36 çarpımmış yani sonucummuş. Şimdi bir de bunu şu şekilde anlatacağım çocuklar. Öğretmenim birinci çarpan, ikinci çarpan, birinci birler basamağı, onlar basamağı, ikinci çarpanın birler basamağı kafamız karıştı diyebilirsiniz. Bir de şöyle anlatayım. Üstteki sayı, alttaki sayı çocuklar. Alttaki sayı çocuklar gördüğümüz gibi 3. 3'ü İlk önce 2 ile sonra 1 ile çarpacağım. Aslında bunun görevi çocuklar çarpmak. İkinci çarpan ya da alttaki sayı diyelim. Biz çarpma işlemine her zaman alttaki sayıyla çarparak başlıyoruz. Alttaki sayıyla üstteki sayıyı çarpıyoruz. Bakın bu şekilde anlatıyorum bir de. Alttaki sayıyla üstteki 12'yi çarpacağım. Evet, neymiş üstteki sayımız? 12. Alttaki sayım 3. 3 ile bunun görevi çocuklar çarpmak. Bunun görevi neymiş? Çarpmak. Bu çarpacak. Kaçı çarpacak? 12'yi. Ama çarparken ufaktan ufaktan başlayacak. İlk önce birleri çarpacak, sonra onları çarpacak. Çarpmaya başlıyor çocuklar. İlk önce ufağı, yani birler basamağını bir çarpıyor. 3 kere 2, 6. Bakın birler basamağını çarptı mı? Çarptı. Sonra işi biraz büyütüyor çocuklar. Onlar basamağını çarpıyor. 3 kere 1, 3. Bitti. 36 çocuklar. Bakın bir de bu şekilde anlattım size. Bu şekilde de anlayabiliyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani nedir? Alttaki sayı diyoruz, üstteki sayı diyoruz. Alttaki sayımız her zaman nedir? Çarpandır. Bu ne yaptı alttaki sayımız? 12 ile çarpacağız. Ama 12 ile çarparken hepsini birden çarpamıyoruz. İlk önce ufaktan başlıyoruz. İlk önce birleri çarpıp birler basamağına. Sonra onları çarpıp onlar basamağına yazıyoruz. Şuna birinci işlemimiz diyelim. Şuna da ikinci işlem diyebiliriz. Şimdi çocuklar alta geçelim. Hatta buna ben küçükken başkan derdim çocuklar. Başkan ne yapıyor? Çarpıyor. Başkan ilk önce ufaktan çarpmaya başlıyor. Sonra büyükleri çarpmaya başlıyor. Bakalım buradaki başkanımız gene yukarıdaki sayı alttaki sayı diye anlatacağım. Alttaki sayımızla yukarıdaki sayımızı çarpacağız. Bunun görevi neydi? Çarpmak. Çarpacak. Yukarıdaki sayıyla ne yapacağız? Bunu çarpacağız. Aynı zamanda buna başkan da diyebilirsiniz. Bu başkan bunu çarpacak şimdi. Çarpacak ama ufaktan ufaktan çarpacak. İlk önce neyi çarpacağız? Birleri çarpacağız. 28'in birler basamağını. 3 kere 8 çocuklar. 3 kere 8. 3 tane 8. Parmağımla 3 yaptım. Her parmağıma 8 diyorum. 8, 16, 24. Oo, burada iş değişti. Aynı toplamadaki gibi sonuç iki basamaklı çıktı. 24'ün çocuklar birler basamağını getirip buraya yazıyorum. 4'ü. 24'ün 4'ü. Peki 20 ne olacak? Çocuklar bu elde olarak bu ikisinin çarpımına ekleyeceğiz. Elde olarak bunu. Bakın aynı toplamadaki gibi hiçbir fark yok. Şimdi başkan bunu çarptı mı? Çarptı. Sırada kim var? Biraz daha büyüğü olan onlar basamağı. Burada yüzler olsaydı onlardan sonra yüzleri çarpardı. Sonra binleri, sonra on binler, yüz binler diye gider çocuklar. Şimdi 3, 8'i çarptık. 3 kere 8 24 ama 24'ün 4'ünü yazdık. Elde var 2. Şimdi 3 başkanımız 2 ile çarpacak. 3 kere 2. 3 tane 2. 2, 4, 6. Hemen 6 yazıyor muyum? Hayır. Elde var 2. 6, 7, 8, 84. Bu kadar kolay. Devam edelim.
Evet sevgili öğrenciler. Burada da örneklerim var. Oo, iki basamaklı ile iki basamaklıyı çarpacağız. İşin seyri birazcık değişti burada. Kalemimin rengini değiştireyim. Turuncu yapalım. Evet çocuklar, ne yapıyorduk biz? Üstteki sayıyla alttaki sayıyı çarparken alttaki sayıyı çarpıyorduk. Ama alttaki sayı tekti biraz önce. Burada iki tane var. O zaman çocuklar birler basamağına biz ne demiştik? Başkan demiştik değil mi? Başkan ilk önce 23'ü bir çarpacak. Bu kim? Bu da başkan yardımcısı. Evet, en sonunda da bununla devam edeceğiz. Şimdi başkanımız şu 23'ü bir çarpsın. Ufaktan başlasın çarpmaya. 2 kere 3, 2 tane 3, 3, 6. Bitti. Başkanımız ufağa çarptı. Şimdi büyükte. Bravo başkan. 2 kere 2, 2 tane 2, 2, 4. Bitti. Bu kadar. Şimdi sıra çocuklar başkan yardımcısında. 23 çarpılmaya doymadı. Şimdi başkanımızdan sonra kim var sırada? Başkan yardımcımız var. Başkan yardımcımız da 1. Evet, şimdi sıra 1'de. 1'i çarpacağız çocuklar. 23 ile 1'i. Şimdi 1 başlıyor çarpmaya. O da birlerden başlıyor. 1 kere 3, 3 çocuklar. Bakın bu onlar basamağında olduğu için bunun görevi onlar basamağına, sonucu onlar basamağına yazarız. Bu ne demek? Bir basamak atlayarak yaz sonucu. 1 kere 3. 1 tane 3, 3 yapar. Ama 3'ü buraya yazamazsınız. Bir basamak kaydıracaksınız çocuklar. Onlar basamağının altına 3 yazıyorsunuz. Burası çocuklar boş kalacak. Boş bırakılacak. Bakın yeni bir kural bu. Bırakılacak. Evet. Demek ki ikinci başkan yardımcısının çarpmasına geldiğimiz zaman çarpmasına ne yapıyoruz? Şurayı boş bırakıyoruz. Burayı boş bırakıyoruz. Altının altına yazmıyoruz. Bir basamak sonrasına yazıyoruz. Evet, 1 ile 3'ü çarptık. Başkan çarptı ama bitti mi? Daha 2 var. 1, 2'yi de çarpacak. 1 tane 2, 2'dir çocuklar. 2'yi de buraya yazıyorum. Bu kadar. Sonra çocuklar topluyorum. Evet. 6'nın altı boştu. Direkt 6'yı indirdim çocuklar. Evet, sonucu pembeyle yazayım. 6'nın altı boştu. Toplamada direkt 6 olarak indi. 4 ile 3'ü topluyorum. 4 aklımda, 3 daha 5, 6, 7. 2'yi indirdim. 276. Çocuklar bundan sonra böyle çarpı koymayacağım. Şöyle parmağımı koyup burayı boş bırakıp geçeceğim. İyi dinleyelim. Şimdi gel gelelim diğer çarpma işlemimize. Gene iki basamaklı ve iki basamaklı. Alttaki sayıdan başlayacağız çarpmaya. Başkanımız burada. Başkan yardımcımız da burada. Başkandan başlıyoruz. Başkanla ilk önce 36'yı çarpacağız. 5 kere 6 30. Öğretmenim iki basamaklı çıktı. O zaman ne yapıyoruz iki basamaklıysa? Hemen 30'un sıfırını yazıyoruz. Diğerini elde olarak buraya ekliyoruz. Ekleyeceğiz daha. 5 ile 6'yı çarptı mı başkan? Çarptı. Sıra hangisinde? 5 ile 3'ü çarpacak. 5 tane 3.
5 tane 3, 3, 6, 9, 12, 15. 3 de elde 15. 16, 17, 18 çocuklar. 18. Bu kadar. Şimdi başkanın işi bitti. Başkanla ben 36'yı çarptım. Şimdi başkan yardımcısında. Evet, moru kullanalım. Başkan yardımcısı olan ikimiz burada çocuklar. Ne yapacağım şimdi? 2 ile, bunların renkleri birbirine yakın çıktı. Siyahı mı? Maviyi kullanayım. 2 ile çocuklar 36'yı çarpacağım ama ufaktan ufaktan başlayacağım. 2 ile 6'yı çarpıyorum şimdi. 2 tane 6. 6, 12. Öğretmenim 2 basamaklı çıktı. 2 basamaklı çıktıysa 12'nin ikisi. Ne yapıyoruz? Bir basamak boşluk bırakıyoruz. Yana kaydık. Elde var 1. Bu bittiydi. Elde gene 1 var. 2 ile 6'yı çarptım. Şimdi 2 ile de 3'ü çarpıyorum çocuklar. 2 tane 3. 3, 6. 1 de elde 7. Bu kadar. Topluyorum sonra. 0, 8, 2 daha 8, 9, 10. 10'un 0'ı elde var 1. 7, 1 daha 8. 1 de elde 9, 900. Evet. Hemen diğer örneğime geçiyorum. Bu da çok güzel bir örnek. Hemen turuncuyla devam edelim. Çocuklar burada da başkanımız var. Yardımcısı yok yanında. O zaman ne yapacağız? Başkan sırayla ufaktan ufaktan hepsini çarpacak. Çarp bakalım başkanım. 3 kere 6 18. 3 tane 6 bakın. 6, 12, 18. 18'i yazdım. 18'in 8'i elde var 1. Evet. 3 kere 5. Bunun işi bitti. Şimdi burada. Başkan bunu çarptı. Sıra burada. 3 kere 5 15. 3 tane 5. 5, 10, 15. Bir de elde 16. Öğretmenim bu da 2 basamaklı çıktı. O zaman 16'nın 6'sı elde var 1. Başkan çarpmaya devam. 3 kere 1. 3 tane 1. 1, 2, 3 yapar. 1 de elde 4. 468. Bu kadar. Devam edelim çocuklar. Aynı sayıyı yan yana çarpacağız çocuklar. Yan yana çarpmada kural nedir? Birler basamağından yine başkan çarpmaya başlayacak ama yazarken ne yapıyorduk çocuklar? Buralara basamaklar yapıyorduk. Hayali basamaklar ve birler basamağından başlıyorduk yazmaya. 3 kere 6. 3 ile 6'yı çarpıyorum. 3 tane 6. 6, 12, 18. 18'in 8'i. Bakın buraya yazdım bak en sona. Hatta birler basamağına. Elde var 1. Eldeyi buraya yazdım bakın. 3 ile 6'yı çarptım. Şimdi 3 ile 5'i çarpıyorum. 3 tane 5. 5, 10, 15. Öğretmenim bir de elde 16. Ama 16 da 2 basamaklı. O zaman 16'nın 6'sı. Elde var 1. Evet. 3 ile 1'i çarpıyorum şimdi. 3 kere 1. 3 tane 1. 1, 2, 3. 1 de elde 4. 468. Evet sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.